Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL çalışmasına devam ediyoruz. AL-İ İmran suresinin 187. Ayeti kerimesine gelmiştik. Ve iz, hani hatırla bir zaman ne yapmıştı? Eheze, almıştı. Tabi önce toplu meal okuyorduk unutmadan. Hani Allah kendilerine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacaksınız ve onu gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Fakat onu, yani sözlerini sırtlarının gerisine attılar. Yani kulak ardı ettiler. Onu az bir pahaya satın aldılar. Satın almakta oldukları şey ne kötüdür. Ve iz ehaze, hani almıştı kim? Allahu, Allah, mithaka, sağlam söz. Kimlerden? Ellezine utul kitabe, kendilerine kitap verilenlerden. Ne diye? Letubeyyinunnehu, onu kesinlikle beyan edeceksiniz, açıklayacaksınız. Kimlere? Linnas, insanlara. Ve ne yapmayacaksınız? Ve la tektumunehu, ve onu gizlemeyeceksiniz. Ne yaptılar? Fenebezuhu, fakat onu attılar. Nereye? Vera'e, gerisine. Neyin? Zuhurihim, sırtlarının. Ve ne yaptılar? Veşterav bihi, onu satın aldılar. Neye? Semenen galilen, az bir pahaya. Nasıldır bu? Febi ise ne kötüdür, ne ma yeşterun, satın almakta oldukları şey. Ne yapma diye sorduk ve 188. Sakın sanma ki yaptıklarıyla sevinen ve yapmadıklarıyla övülmeyi sevenlerin, evet sakın onların azaptan kurtulacaklarını sanma. Onlar için elem verici, acı verici bir azap vardır. La tahsebenne, sakın sanma. Kimleri? Ellezine yefrahune, sevinenleri. Ne ile? Bima etev, yaptıklarıyla. Ve ne yapan? Ve yuhibbune, ve sevenlerin neyi? En yuhmedu, övülmeyi. Ne ile? Bima lem yef'alu, yapmadığı ile. Ve ne yapma? Fela tahsebennehum, sakın onların sanma. Ne? Bir mefazetin, kurtulacaklarını. Neyden? Minel azabi, azaptan. Ne vardır onlara? Ve lehum azabun elimun. Onlara elem verici bir azap vardır. Peki kimindir diye sorduk ve 189. Göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. Allah her şeyi hakkıyla kadirdir. Velillahi, Allah'ındır. Ne? Mülkü, mülkü neyin? Es-semavati, göklerin ve neyin? Vel ardı, ve yerin. Ve kim? Vallahu, Allah neye? Ala kulli şeyin, her şeye.
Ne olandır? Kadirun, kadir olandır. Neyi bilin? İnne şüphesiz neyde? Fi halqi, yaratılışında neyin? Es-semavat göklerin ve neyin? Vel ardı ve yerin ve neyde? Ve ihtilafi ardarda gelişinde neyin? El-leyli ve nehari gece ile gündüzün ne vardır? Le ayatin elbette ayetler, deliller vardır. Kimler için? Li ulil elbab akıl sahipleri için. Kimlerdir onlar dedik ve şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında ve gece ile gündüzün ard arda gelişinde elbette akıl sahipleri için ibretler vardır. Bunu okuduk. Onlar ki ayaktayken, otururken ve yanları üstü yatarken Allah'ı zikrederler ve gökler ile yerin yaratılışını tefekkür ederler. Rabbimiz sen bunları boş yere yaratmadın. Seni tesbih ederiz, tenzih ederiz. Bizi ateşin azabından koru derler. Ellezîne onlar ki yezkurûne zikrederler. Kimi? Allah'ı nasıl? Kıyamen ayaktayken başka ve ku'uden ve otururken başka ve ala cunubihim ve yanları üstü yatarken ve ne yaparlar? Ve yetefekkerûne tefekkür ederler. Ne hakkında? Fi halkı yaratılışı hakkında neyin? Es-semavati göklerin ve neyin? Vel ardı ve yerin ve ne derler? Rabbena Rabbimiz ne yapmadın? Ma halakta yaratmadın. Neyi? Hâde bunları ne diye? Batılen boş yere ne vasıftasın? Subhaneke sen boş işten, boş şeylerden münezzehsin. Ne yap? Fekina bizi koru. Neyden? Azâben nar ateşin azabından. Ve ne derler? Rabbimiz şüphesiz sen kimi ateşe koyarsan artık gerçekten onu rüsva edersin, rezil edersin. Zalimlerin hiç yardımcıları yoktur. Rabbena Rabbimiz kim? İnneke şüphesiz sen ne yaparsan men kimi tudhili koyarsan nereye? Ennare ateşe ne yapmışsındır? Fakat ehzeytehu artık gerçekten onu rüsva etmişsin, rezil etmişsindir. Kimlerin yoktur? Ve mali zalimine zalimlerin yoktur. Nesi yoktur? Min ensar hiç yardımcıları yoktur. Ve ne dediler? Rabbimiz şüphesiz biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir münadiyi, davetçiyi işittik ve hemen iman ettik. Rabbimiz günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi, kusurlarımızı ört ve ruhumuzu ebrar ile yani iyilerle beraber al.
Rabbena, Rabbimiz kim, innena, şüphesiz biz ne yaptık? Semi'na, işittik. Kimi? Münadiyen, bir münadiyi, davetçiyi ne yapan? Yunadi, çağıran, neye? Lil imani, imana, ne diye? En aminu, iman edin diye. Kime? Bir rabbikum, Rabbinize iman edin. Ne yaptık? Fe amenna, hemen iman ettik. Ve ne derler? Rabbena, Rabbimiz ne yap? Fağfir lena, bizim bağışla neyimizi? Zunubena, günahlarımızı ve ne yap? Ve keffir anna, ve bizim ört neyimizi? Seyyiatina, kötülüklerimizi ve ne yap? Ve teveffena, ve bizi vefat ettir, öldür. Kimlerle beraber? Me'al ebrar, iyilerle beraber. Ve ne derler? Rabbimiz peygamberlerin vasıtasıyla bize vaat ettiklerini bize ver. Bizi kıyamet günü rezil etme. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin derler. Rabbena, Rabbimiz ne yap? Ve atina, bize ver. Neyi? Ma şeyi, hangi şeyi? Vaattena, bize vaat ettiğin şeyi. Kimler vasıtasıyla? Ala rusulike. Evet, Rasullerin vasıtasıyla, elçilerin vasıtasıyla, peygamberlerin de diyebiliriz. Evet, Rasullerin vasıtasıyla, Rasullerin üzerinden. Evet, burada Rusul, Rasulün çoğuludur ve peygamber olarak da tercüme edebiliriz. Elçiler olarak da tercüme edebiliriz. Rasullerin vasıtasıyla. Ve ne yapma? Ve la tuhzina, ve bizi rezil etme. Ne vakit? Yevmel kıyameti, kıyamet günü. Zira kim? İnneke, şüphesiz sen ne yapmazsın? La tuhlifu, muhalefet etmezsin, caymazsın, dönmezsin. Neyden? El mi'ad, vaadinden dönmezsin. Peki ne yaptı diye sorduk ve orada kaldık. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.